Maturidi ve Eşari mezhebi arasındaki ihtilaflar ve ittifaklar. bir. Tevbe-i yes meselesi. Maturidi mezhebine göre mümin birisi ölmeden önce tövbe ederse tövbesi geçerlidir. Fakat Eşari mezhebine göre böyle bir tövbe geçersizdir. iki. İman-ı yes meselesi. Burada hem Maturidi mezhebi hem de Eşari mezhebi ölmek üzere olan kafir bir kişinin iman etmesini geçerli görmezler. Tevbe-i yes meselesiyle iman-ı yes meselesi arasında karıştırılmaması gereken bir nokta var. O da tevbe-i yes'te tövbeyi gerçekleştiren kişi mümin iken iman-ı yes'te imanı gerçekleştiren kişi kafirdir. Bu yüzden Maturidi ve Eşari iman-ı yes'te ittifakla kafirin son nefeste iman etmesini reddederler. üç. Fiili sıfatlar. Maturidi mezhebine göre fiili sıfatlar kadimdir. Eşari mezhebine göre kadim değildir. dört. Tekvin sıfatı. Maturidi mezhebine göre tekvin sıfatı müstakil bir sıfattır. Fakat Eşari mezhebine göre müstakil bir sıfat olmayıp itibari bir sıfattır ve kudret sıfatının içerisinde yer almaktadır. Bu yüzden tekvin sıfatını subuti sıfatlar arasında saymazlar. beş. Ezelde maduma hitap. Madum olmayan şey demektir. Yani hiçbir şey yaratılmadan olmayan şeylere Allahü Teala'nın hitap etmesi. Maturidi mezhebi böyle bir hitabı kabul etmez. Fakat Eşari mezhebi mümkün olabileceğini savunmaktadır. altı. Kelimullah meselesi. Yani Allahü Teala'nın kelamı işitilebilir mi, işitilemez mi meselesi. Maturidi mezhebi burada Allah'ın kelamının işitilemez olduğunu savunurken Eşari mezhebi işitilebileceğini söyler. yedi. Marifetullah meselesi. Maturidi mezhebi Allahü Teala'nın aklen düşünerek varlığının idrak edilebileceğini savunur. Maturidi mezhebine göre kişi basit bir tefekkür sonrası Allahü Teala'nın varlığından haberdar olabilir. Allahü Teala'nın varlığını bilmek için herhangi bir davete, elçiye, peygambere gerek yoktur. Aklen bilinebilir derler. Eşari mezhebi ise Allahü Teala'nın varlığının ancak ve ancak peygamberlerin ve elçilerin getirdikleri din ile bilinebileceğini savunur. O yüzden burada da ayrılmaktadırlar. sekiz. Hüsün ve kübuh meselesi. Maturidi mezhebi herhangi bir şeyin aklen iyi olduğu için emredildiğini savunmaktadır. Maturidi mezhebine göre herhangi bir şey özünde iyi olduğu için Allahü Teala tarafından emredilmiştir. Fakat Eşari burada Maturidi'nin tam tersine herhangi bir şey Allahü Teala emrettiği için iyidir. İyilik herhangi bir fiilin özünde bulunan bir özellik değil, tamamen şarinin isteğine göre gelişen bir özelliktir demektedir. dokuz. İmanda istisna meselesi. Yani herhangi bir kişinin inşallah müminin vesaire sıfatları kullanarak böyle zanni ifadeler belirtmesi.
İmanda istisna olarak adlandırılmakta. Kişi inşallah müminim diyebilir mi? Maturidi'ye göre böyle bir şey denemez çünkü kişi kesin olmalıdır. İmanda şüpheye yer olmaz. Eşari mezhebi ise yarın ne olacağımız belli olmaz diyerekten böyle bir şeyin mümkün olduğunu savunur. on. Cüz'i irade meselesi. Maturidi mezhebine göre cüz'i irade vardır ve işlevseldir. Yani insan yapmış olduğu kararlar sonucunda bir takım şeyleri yaşamaktadır ve bunda kendi iradesinin katkısı yüzde yüzdür. Fakat bu katkıya güç Allahü Teala tarafından yaratılmaktadır. Bunu da Allah kulun fiilinin haliki, kul ise fiilinin kazibidir şeklinde özetlemektedirler. Yani Allahü Teala kulda gücü yaratandır. Kul ise bu güç doğrultusunda fiillerini iradesiyle iyi ya da kötü bir şekilde gerçekleştirendir derler. Bu yüzden cüz'i iradeyi kabul ederler. Fakat burada bir fark var ki Mutezile gibi cüz'i iradeyi kabul ederken aşırıya gitmezler. Bu yüzden bu görüşleri doğrultusunda Maturidi mezhebine tefvizi mutlak denilmektedir. Eşari mezhebi ise cüz'i irade vardır ama işlevsizdir der. Bu görüşleri doğrultusunda da onlar cebri mutavassıta olarak isimlendirilmektedir. Maturidi mezhebi de görüşleri doğrultusunda tefviz-i mutavassıta olarak isimlendirilmekte. on bir. Halkul Kur'an meselesi. Burada ittifakla Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu savunurlar ve kadim olduğunu savunurlar. on iki. Nübüvvet. Maturidi mezhebine göre nübüvvet sadece erkeklere has bir durumken Eşari mezhebine göre kadınlardan da e, nebi olanlar vardır ama Resul yoktur. on üç. Teklifi Ma La Yutak. Yani Allahü Teala kuluna gücünün yettiğinden daha fazla bir sorumluluk verebilir mi? Maturidi mezhebi bunu kabul etmezken Eşari mezhebi olabilir demektedir. on dört. Sebep ve hikmet meselesi. Maturidi mezhebine göre Allahü Teala yarattığı her şeyi sebep ve hikmetler doğrultusunda yaratmıştır. Fakat Eşari mezhebine göre böyle bir şey olmak zorunda değildir. on beş. İbadet mükellefiyeti. Maturidi mezhebine göre iman etmemiş bir gayrimüslim sadece iman etmekle mükelleftir. Fakat Eşari mezhebi iman etmekle mükellef oldukları gibi ibadetle de mükelleflerdir. Ahirette iman etmediklerinin cezalarını göreceği gibi ibadet etmediklerinin cezalarını da göreceklerdir der. on altı. İrtidat meselesi. Herhangi bir mümin daha sonra dinden dönerse tekrar dine döndüğünde, yani mümin olduğunda geçmişte yapmış olduğu amellerinin sevabı kendisine gelir mi? Maturidi mezhebine göre gelmez, dönmez. Eşari mezhebine göre ise gelir. Burada on dört tane ihtilaflı görüşleri var. altı tane de ittifak görüşleri var. İman-ı Yes konusu, Halkul Kur'an konusu, Rüyetullah konusu, yani Allahü Teala ahirette görülebilir mi? Evet görülebilir. Haktır der ikisi de. İman konusunda da ikisi de imanı tasdikten ibaret olarak tanımlamaktadır imanın özünü. Mürtekibi kebire konusunda da büyük günah işleyen kişi kafir olmaz. Sadece günahkar bir mümindir, yani fasıktır derler. Dinden çıkmaz derler. İmanda artma ve eksilme meselesinde ise ikisi de imanda kemiyet olarak, yani nicelik olarak bir artma ve eksilme söz konusu değildir derler. Sadece bazı kişilerin imanları kuvvetliyken bazılarınınki daha kuvvetsiz olmaktadır demektedirler. Bizleri Instagram ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın.